Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle EBOB EKOK sorularını çözelim arkadaşlar. Evet, birinci sorumuza şöyle bir baktığımızda A ve B pozitif tam sayılardır. Şimdi A bölü B 3 bölü 4. 3 ve 4 aralarında asal olduğu için arkadaşlar burada A 3 diyemeyiz. Çünkü burada sadeleşen bir K sayısı olmuş olabilir. Şurada K sayıları sadeleşmiş olabilir. O yüzden A 3 ile orantılıdır 3K, B de 4 ile orantılıdır. Şimdi bunların EBOB ve EKOK'unu alırsak arkadaşlar 3K, 4K, K değerine bölersek ikisi de bölündüğü için burası 3'tür, burası 4. 3'e böldük 1, 4'e böldük 1. Peki arkadaşlar bunun EBOB'u K değeridir. EBOB'u K'dır. EKOK değeri de hepsinin çarpımıydı. 3 kere 4 12, K ile çarptık 12K. O da eşittir arkadaşlar 78 değerine eşittir. Bakın EBOB artı EKOK 78 değerine eşitmiş. Peki buradan 13K, 13'ü bölü olarak attığımız zaman K 6 gelir. Bizden neyi sormuş? A artı B topladığımızda A artı B 7K ediyor. 7K, K yerine de 6 yazdığımızda 42 sonucunu buluruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ardışık iki doğal sayının ekoku 240 olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Peki ardışık iki sayı, birincisi A ise diğeri A artı 1'dir. Genelde bunlar aralarında asal olur arkadaşlar. O halde eşittir 240 sayısına. Peki 240 sayısını 15 çarpı 10, 16, evet 16 240 eder. 15'in karesi 225, 15 de eklediğimizde 240. Demek ki bir sayımız 15'tir. Diğer sayımız 16'dır. Bir fazlası 16'dır. Ardışık iki doğal sayının ekoku 240 olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar EKOK AB sayılarının ekoku EBOB, AB sayılarının EBOB'un çarpımı sayıların çarpımına eşitti hatırlıyorsanız. Peki burada aralarında asal olduğu zaman direkt EKOK iki sayının çarpımına eşittir. Yani EKOK AB sayısı o da eşittir A çarpı B sayısına eşittir. Pardon, toplamı kaçtır? Evet, 15 ve 16 sayılarının, bu sayıların toplamı 15 ve 16'dır. 15 artı 16 o da eşittir 31 eder. Evet arkadaşlar, niye 240 dedik? Onu tekrar söyleyeyim. Çünkü 15 ve 16 aralarında asal sayılardır. 15 ve 16 aralarında asal sayılardır. Asal olduğu için ekoklar direkt bunların çarpımıydı. Gösterdik. 240'tı. O yüzden bu sayılar 15 ve 16 sayısıdır. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. EKOK 60 ile x'in ekoku 120, EBOB'ları 12. Peki x sayımız eşittir 12'nin katı olmak zorunda. EBOB'u 12 çünkü 12K'dır. Peki 60 sayımıza baktığımızda eşittir 12 çarpı 5'tir. Şimdi arkadaşlar bunun ekoku 120 olması için 120 olması için evet ekoklarımız 120'dir. Peki buradan K sayısıyla çarpmamız lazım. 12 çarpı 5 çarpı K. O da eşittir 120. Buradan K sayımız 2 çıkar. Peki K sayımız 2 çıkarsa bizden sorduğu X sayımızdı. X eşittir 12 çarpı 2'den 24 sayısına ulaşırız. Şimdi arkadaşlar dördüncü sorumuzda aşağıda 3 aracın bir durağa kaçar dakika arayla geldikleri verilmiştir. Otobüs 30 dakikada, minibüs 20 dakika sonra geliyor, taksi 40 dakikada. Araçlar ilk kez saat 6'da birlikte durağa gelmişlerdir. Buna göre gün içinde saat 12'ye kadar bu 3 araç toplam kaç kez durağa gelmiştir?
Peki buradan 30, 20 ve 40. Bakın küçük verilmiş, büyüğü bulacağız. Bunların o ekokunu bulalım. 10'a bölünüyor arkadaşlar. 3, 2, 4. Peki 2'ye böldüğümüzde burası 1, 2, 3. Tekrar 2'ye ve 3'e bölünüyor. Bunlar da 1 olur. Peki EKOK eşittir arkadaşlar. EKOK eşittir. Çarptığımız zaman 10 çarpı 4 çarpı 3 12 120. Her 120 dakikada bir araya geliyorlar. İlk kez saat 6'da durağa gelmişler. Peki 6 ile 12 arasında kaç saat geçmiş? 6 saat. 6 saatimiz arkadaşlar 60 dakikadan 360 dakika. Peki 360 dakika içinde kaç kez bir araya gelirler? 120, 360'ı 120'ye böldüğümüz zaman tam bölünüyor. 3, 360, evet. 360 0 eder arkadaşlar. Peki arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz şudur. Aralık olduğu için bakın ilk karşılaşmadan sonra 3 kez daha saat tam 12'de orada olurlar. O yüzden ilk karşılaşmayı da eklediğimiz takdirde 4 kez bir araya gelmiş olurlar. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Beşinci sorumuz bakalım ne diyor arkadaşlar. Aynı hastanede çalışan Melis 4 günde, Özlem ise 6 günde bir nöbet tutmaktadır. Beraber ilk nöbetlerini Perşembe günü tuttuklarına göre 11. nöbetlerini hangi gün tutarlar? Evet arkadaşlar, az önceki 4. sorumuzda araçlar ilk kez karşılaştıklarında onu saymamıştık. Burada da aynı durum söz konusu. Bu tarz sorularda aralığa dikkat etmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, ilk önce sorunun ekokunu bulalım. Kaç günde bir birlikte nöbet tutacaklar? Evet, 4 ile 6'nın ekokuna bakalım. 2'ye böldük. 2, 3. 2'ye böldük, 3'e böldük. Artık 1 etti. EKOK eşittir arkadaşlar. 4, 12. Evet, 12 günde bir birlikte nöbet tutarlar bu. Peki arkadaşlar, aralık olduğu için bakın ilk nöbetlerini Bugün tuttular diyelim. Bugün tuttular. Peki bir sonraki nöbetleri 12 gün sonra gelir. Bakın 12 gün sonra gelir. Bir sonraki nöbetler tekrar 12 gün sonra. Bir sonraki nöbet tekrar 12 gün sonra. Yani burada dikkat edersek arkadaşlar 1, 2, 3, 4 nöbet 48 günde tutulmadı. 1 eksiği yani 3 çarpı 12 36 günde tutuldu. O yüzden ilk nöbeti saymıyoruz arkadaşlar. O aralık olarak aldığımız için 3 aralık vardır. Peki ilk nöbetlerini Perşembe günü tuttuklarına göre 11. nöbetlerini. O halde 11'den 1 çıkarttık. 10 çarpı 12 günde bir nöbet tuttukları için o da eşittir 120 gün boyunca nöbet tutmuş olacaklar. Peki bu 120 gün içinde kaç sefer karşılaşırlar? O halde haftanın 7 günü olduğu için 7'ye bölüyoruz. 7'ye böldüğümüz takdirde bir kez var. 7, 5, 0'ı aşağı indirdik. 7 kez var. 7 kere 7 49. Peki çıkarttığımızda arkadaşlar 1 eder. Burada da arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. İlk nöbetlerini 0. gün kabul edeceğimiz için 0. gün dolayısıyla 0. gün hangi güne gelmiş? İlk nöbetlerini Perşembe günü tutmuşlar. Perşembe. Perşembe. Peki diğer birinci gün Cuma günü birlikte tekrar nöbet tutarlar. Evet arkadaşlar, 6. sorumuza bakalım. Bir trafik lambası açıldığında, evet burada ortada sarı varmış. Hemen düzeltme yapalım arkadaşlar. Yeşil ve sarı yer değiştirecek. Şurası sarı arkadaşlar. Ortadaki, bu da yeşil. Peki bir trafik lambası açıldığında sırasıyla önce kırmızı. Bakın kırmızı yanıyor. Sonra sarı, sarı, sonra yeşil. Yeşilden sonra arkadaşlar tekrar sarı yanıyor. Tekrar kırmızı yanıyor. Ve bu şekilde bu döngü içinde bakın birden yeşile atlamıyor. Bu şekilde bu döngü içinde gidip geliyor. Sonra kırmızı ve sistem bu döngü içerisinde zaman kaybı olmadan çalışıyor. Sistem açıldıktan Kaç saniye sonra yandaki görünüm ikinci kez elde edilir arkadaşlar? Şu gördüğünüz görünüm ikinci kez elde edilir. Peki arkadaşlar, sistem açıldıktan sonra, sistem açılınca bazen bazı sorular çok kolay olabilir. Anlam yüklememiz gerekiyor. Yani farklı bir anlama çekmeye gerek yok arkadaşlar. Bazen mantıkla çözülebilecek soru olabilir. Bakalım burada ne diyor? Bakın arkadaşlar, sistemi açtığımızda 45 saniye önce kırmızı yanacak. 45 saniye kırmızı yanacak. Artı. Sonra sarıya geçecek arkadaşlar. Ve 5 saniyeniz kalmış olacak. Çünkü şu gördüğünüz üzerinde kalan süreyi gösteriyor. O halde 5 saniyenizin kalmış olması için 10 saniye yanmış olması lazım. 10 saniye yandı. Ve arkasından 5 saniye sonra 5 saniye sonra yeşil ışığa geçecektir. Yeşil ışık 75 saniye yanacaktır. Yeşil ışık 75 saniye yanacaktır. Ve tekrar oradan sarıya geçecek. Sarı 10 saniye daha yanarsa kalan süreniz 5 saniye olur ve ikinci kez bu döngüyü yakalamış olursunuz. Peki buradan da toplarsak arkadaşlar 5, 50, 60, 70, 145 değerine ulaşıyoruz. Sorduğu soru da bu. Evet, ikinci kez kaç saniye sonra ikinci kez elde edilir. Evet, yedinci sorumuz kolaydır arkadaşlar. Bu durumdaki sayılarda EKOK alırken ortak olanların en büyüğü ve ortak olmayanların hepsi seçilir. Bakın 2 üzeri 3, 2 üzeri 2. O yüzden 2 üzeri 3'ü seçiyoruz. Çarpı. 3 üzeri 2 var, 3 var. 3 üzeri 2'yi seçiyoruz. Çarpı 5 yoktur, alıyoruz. EKOK'ta alıyoruz. Ortak olmayanların hepsi. 7 yoktur, alıyoruz. Bu EKOK ifadesine denk gelir. EBOB'da ortak olanların en küçük üsleri alınır. Peki ortak olanlar 2, bu en küçük üssümüz 2 üzeri 2'dir. Çarpı. Ortak olan 3 ve 3'ün karesi en küçük olan alınacağı için 3. Ortak olmayanlar alınmaz arkadaşlar. O halde 5 ve 7 ortak değildir, almıyoruz. Peki bu işlemi yaptığımızda üstler çıkarılır 2, üstler çıkarılır 3, 5, 35 eder. İkisini çarptığımızda 6, 6 çarpı 35, evet 180, 6 kere 5 30 da 210 mu ediyor? 210 değerini bulmuş oluyoruz. Peki 8. sorumuz arkadaşlar. Bu soru da güzeldir. A ve B sayılarının asal çarpanlara ayrılmış hali verilmiştir yan tarafında. Buna göre OKEK A, B sayısını ya da EKOK. Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda sondan başlarsınız. Şimdi K sayısı 7'ye bölünmüş, hizasına gelmemiş ama göstereyim. K sayısı 7'ye bölünmüş 1 elde edilmiş. Demek ki K sayımız burada direkt 7 sayısına eşittir. Peki F sayısı bakın 5'e bölünmüş, K sayısı elde edilmiş. O zaman F sayısı 5'e bölünüp 7 elde ediliyor. 7 de 7'ye bölünüp 1 elde. Demek ki F sayımız 5 ile 7'nin çarpımından oluşuyor. O da çarpmaya gerek yok. Çünkü ekoklarını bulacağız. Devam edelim. Peki D sayısı bakın 1 olmuş, 3'e bölünmüş demek ki. O halde D sayımız 3'tür. Ve E sayımız bakın 3'e bölünmüş çünkü farklı bir değer elde edilmiş. O yüzden 3'e de bölünmüştür. O zaman F neydi arkadaşlar? 5 çarpı 7'dir. 3'e de bölündüğü için E sayımız eşittir 3 çarpı 5 çarpı 7 sayısından oluşur. C sayısı 3'e bölünüp D sayısı elde edilmiş. D 3'tü. Tekrar demek 3'e bölünmüş. O zaman C sayımız 3 çarpı 3'tür. Peki B sayımız bakın 2'ye bölünmüş, C sayısı elde edilmiş. Demek ki C'nin 2 katıdır. 2 çarpı 3 çarpı 3. Devam edelim. En son C'yi yaptık. E'yi yaptık. Şimdi bakın arkadaşlar, E 3'e bölünmüştü. F elde edilmişti. A da 3'e bölünmüş, E elde edilmiş. O zaman A sayısı E sayısından 3 fazladır. 3 çarpı E sayısı 3, 5 ve 7. Peki A sayısı 2'ye bölünmemiş, tekrar A yazılmış. A sayısı orada 2'ye bölünmemiş, tekrar A yazılmış. O yüzden A sayısını da bulduk. Bizden sorduğu A ve B'nin, evet, B sayısını da bulduk. Peki ekoklarını alırsak arkadaşlar, ekokları AB sayılarının ekokları o da eşittir. Ortak üslerin en büyüğü alınırdı. Ortak üslerin en büyüğü. Bakın 3'ün karesi var. 3'ün karesi. Demek ki 3'ün karesini alıyorum. Çarpı 2, ortak olmayanların hepsi alınır. 2, 5 ve 7 ortak değildir. 2, 5 ve 7.
Evet arkadaşlar, tekrar düzenli yazayım. Bunlar çarpmanız gerekmiyor. 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 çarpı 7 asal çarpan şeklinde bırakabilirsiniz. Bu soruyu çözmüşken EBOB'larını da bulalım arkadaşlar. EBOB'larını bulalım isterseniz. Ortak olanların en küçük üssü alınırdı. Ortak olmayanlara dokunulmaz. Ortak olan sadece 3'ün karesi. O halde 3'ün karesidir. Eğer bizden EBOB sorsaydı onu da 9 olarak bulacaktık. Evet, bakalım 9. sorumuz ne diyor? X, Y, Z iki basamaklı doğal sayılardır. EBOB X, Y'nin EBOB'u 5, Y, Z'nin EBOB'u 6 olduğuna göre X artı Y artı Z toplamının en az değeri kaçtır? Peki arkadaşlar, eğer X'in ve Y'nin EBOB'u 5 ise X eşittir 5A, Y eşittir 5B. Burada kesinlikle A ve B aralarında asal olmak zorunda. Peki alt tarafı yazalım. Y eşittir. Farklı bir değer olması lazım. 6C, Z eşittir 6K olsun. Yine C ve K aralarında asal olmak zorunda. Peki arkadaşlar, iki basamaklı en küçük sayı dediğine göre önce Y'yi ortak bulmamız lazım. Bakın B'ye 6 verirsek, C'ye de 5 verirsek sıkıntı biter. Yani 30 olur. Peki burada 5 çarpanı var, 5 çarpanı var. 6 ile çarptık. 6'nın içinde asal sayımız 2 ve 3 çarpanı olduğu için A yerine 2 ve 3 kullanamayız. O halde 2 ve 3'ün dışında 5 asal sayımız var. A'ya 5 dersek arkadaşlar, 5 dersek 25 olur. Evet, bunun EBOB'u 5 çıkar. Peki burada da yine 5'i kullanabilir miyiz? Bakalım. Evet, iki basamaklı doğal sayılardır. Farklı demiş mi? Kullanamayız. Çünkü bunun 30'un içinde 5 ve 6 çarpanı var. 2 var, 3 var. Burada 5'i kullanamayız arkadaşlar. Çünkü 5 de var. O halde 7'yi kullanırız. 6 kere 7 42. Peki buradan bize neyi soruyordu? X artı Y artı Z, o da eşittir 25, 30 ve 42 sayılarını topla diyor. Topladığımızda 55, 97. 97 sayısını bulmuş oluruz. 10. sorumuz arkadaşlar en güzel sorularımızdan biri. ABCD karesi içerisindeki karelerin birer kenarı sırasıyla 8, 5 ve 4 santimetredir. Buna göre bu karenin bir kenarı tam sayı cinsinden en az kaçtır? Yani gördüğünüz gibi şuraya kaç kare konulmuş bilmiyoruz. Nokta noktayla belirtilmiş. Her bir karenin bir boyutu 8 santimetre. Peki bundan x tane olsun arkadaşlar. Şuraya kadar x tane olsun. O zaman 8x eder. Burada da 5 santimetrelik kareler konmuş şöyle yukarı doğru. O halde 5'i de eklediğimizde karenin bir kenarı olur. Karenin bir kenarına A dersek artı 5 deriz. Yine buradan karenin bir kenarını yazarsak arkadaşlar bundan kaç tane var bilmiyoruz. Y tane olsun. O halde her biri 5 santimetre. 5Y. Evet, en son bir tanesi, bu da kare arkadaşlar. Bir tanesinin kenarı 4 santimetre. Onu da eklersek yine karenin bir kenarına eşit olur. Buna benzer bir soru çözmüştük arkadaşlar. Burayı 8'e tamamlayacak şekilde 3 ekleriz. 3 eklersek buna eklediğimizde 5'in katı olmuyor. O halde 3 olmadığına göre 8 ekleriz. Tekrar bir 8 etmek için, yani 16 etmesi için 11 ekleriz. Bakın 5 ile 11'i topladık. 16 8'in katıdır. 3 olmadı. Peki 11'i buna eklediğimizde bakalım. 11'i buna eklediğimizde 15 5'in 3 katıdır oluyor. Demek ki sabit kullanacağımız sayı 11 sayısıdır. O halde 8 ile 5'in ekokuna baktığımız zaman aralarında asaldır. 8 ve 5, o da 5 kere 8 40 eder. O halde 11'i biz dışarıdan eklemiştik arkadaşlar. 11'i çıkarırsak 29 sayısına ulaşırız. Yani A sayımız 29'dur. Peki bizden sorduğu bakalım, buna göre bu karenin bir kenarının tam sayı, yani A sayısını soruyor. Biz de buna A demiştik. Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.